İşletmecisi Meral Hanım ve Mehmet Bey. Çok tatlı bir çift. Hiç boş durmuyor Meral Hanım. Bu güzel eserlerin hepsi ona ait. Artık ayrılıyoruz. Bu da son veda kahvem. Muhteşem fincanlarla. Neredeyiz? Yine Gökova'dayız. Biliyorsunuz artık beni takip edenler bir yıldır. Özellikle YouTube'da bir yıldır. Gökova'yı çok sık geliyorum. Çok seviyorum. Ben bu coğrafyada yaşamak istiyorum. Ve burası da geçen yıl tesadüfen keşfettiğim bir yer. Bu sefer bir işbirliği için buradayız. Roamers Kulüp var. Bizim bir gezginler kulübümüz. Onunla beraber geldik. Eğer ki kulüpten ya da benden bahsederseniz indirim de var. Onu da garanti edeyim. Fiyatlardan biraz şikayetçi olmuşsunuz. Şöyle bir açıklama yapayım. Pandemiden sonra inanın bütün dengeler bozuldu. Yani benim de bir işletme tecrübem oldu. Ve artık biraz da işveren tarafından bakabiliyorum. Personel inanılmaz zor. Her şey çok zor. Burası çok butik bir tesis. 7 bungalov vardı ve kışın büyük bir yangın geçirdiler. Şimdi toparlanıyorlar. Şu an 2 ilave bungalov daha var. Toplam 9 odalı bir yer. Ve çok ucuz olamıyor. Herkesin bütçesi farklı, herkesin değerlendirmesi farklı. Ama burada bir garanti var. Verdiğiniz her kuruşun karşılığını sonuna kadar alıyorsunuz. Şu an denizde misafirlerle karşılaştık, tanıştık ve onlar da videomdan görüp gelmişler. Çok mutlu oldum. Havuz gibi sıcacık, ılık bir deniz var. Yemekler çok kaliteli, kahvaltı 10 numara. Ekstra bir şeyler yemek isterseniz fiyatları kimine pahalı gelebilir, kimine normal gelebilir. Çünkü özellikle balık çok oynak. Yani Karaburun'da önceki gün 400 liraydı barbunun kilosu. <laughs> Neye göre fiyat verelim? Verilmiyor maalesef ki böyle. Şimdi ben kaldığımız odayı tekrar size göstermek istiyorum. 2-3 gün buradayız. Buraya ait her detayı sizinle paylaşmak istiyorum. İşletmecisi Meral Hanım ve Mehmet Bey. Çok tatlı bir çift. Meral Hanım'ın el emeği var çünkü. Gördüğünüz gibi her şey onun boyamaları o yapıyor. Eski mobilyaları alıp onarıyor. Yani bir sürdürülebilirlik de var. Bu da beni çok mutlu ediyor. O zaman şimdi hadi gelin odamıza bakalım. Haydi. Meral Hanım kolay gelsin. Ne yapıyorsunuz?
Yeni hamak takacağım. Onun için eskiyi söküyorum.
Hiç boş durmuyor Meral Hanım. Bu güzel eserlerin hepsi ona ait.
Akyaka Kapari Beach'te Gökova Körfezi'nde 3 günün sonunda artık ayrılıyoruz. Bu da son veda kahvem. Muhteşem fincanlarla. Burada her şeyde Meral Hanım'ın emeği var. El emeği, göz nuru, bir sürü detay var. Vedalaşmak zor olacak. İnanıyorum ki sezon bitmeden ben buraya bir kere daha uğrarım. Lütfen YouTube'dan ve benden geldiğinizi söyleyin. Özel indiriminiz var. Bunu da unutmayın. Kanalıma hala abone olmadıysanız lütfen abone olun. Ayrıca Gezginler Kulübümüz Roamers Kulüp var. Siz de eğer bizim gibi bir gezginseniz kulübümüze de bekleriz. Burada kulüp olarak kulüp başkanımızla beraber keyifli bir 3 gün geçirdik. Drone çekimleri de ona ait, Emrah Başkan'a. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar. Hoşça kalın. Keyifli yazlar olsun.